Vengeance for Agatha!
Oha. Aha. Ha, bir an klavye şey oldu sandım. Nasıl oynayayım bu oyunu, böyle mi? Oha. Tamam, böyle oynamayacağım. Aha. Oha. Oğlum nasıl lan? Ne oluyor oğlum? Lan bir yürü git. Aha. <laughs> Oğlum nasıl lan? Aha. Oh. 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 Oha! Oğlum sesim fazla gelmiyor lan, değil mi? Geliyor olabilir sesim fazla. Aha öldü. Lan sesim fazla geliyordur. Aha çok kötü vurdum. Ah! Au! Oha! Au! Oha! Tamam. Ah! Ah! Tamam. Dur dur. Saygı duyalım abi ya. Saygı duyalım birazcık. Bak bu saygı geleneği öğrenmek lazım bu oyunda. Böyle yap. Aha! Ya! Lanet pislik. Ha böyle daha güzel ya oyun aslında. Daha zor da.
Shall perish!
Allah! Ah! Ah! Oha hayır. Ah! Hadi. Hayır ya. Lanet olası da. Ya çok yavaş sallıyorum ya. Evet büyük bir kapışma. Kim alır? Abi kesin siyahlı alır bu arada zaten belli, baksana. Aha. Lan. Lan. Yan yerden vuracak sandım. Allah. Allah geliyorlar. Ananı sikeyim. Aa, geliyorlar lan. Hah bizimki geldi. Ah! Ya. Hayır. Hayır. Ya yok abi, first person oynanmaz bu oyun. Agon.
Amına koyayım. Lanet pislikler, beni öldüremeyeceksiniz. Oh! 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 Lanet pislikler. Lanet. Yardım! <laughs> Oğlum hepsi bana saldırdı ya. Amına koyayım. Ah. Biraz mikrofonla oynadım. Umarım ses kaymamış. Aa! Ya bu silah nasıl kullanıyorduk? Biraz zordu. Amına koyayım. Aa! Ya Allah seni kahretsin. Amına koyayım. Ya yapacağınız işe sıra kaldım. Kesin yine öleceğim bak.
Oğlum onlardan
Oha! Ya bir yürü git ya. Ya bir yürü git ya. Aa! Aa! O alan şey beni öldürecek değil. Aa, yaşıyorum. Woohoo! I don't think so. Aa! Aa! Şu adam fena. Bakalım kafam bir şey atmasınlar lan.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Aa! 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 Lanet olasılar sizi. Lanet olası. Aa, vuramadım. Aa! Ah! Aa! Ah! Oh! Oh! Ah! Ah! Geliyorlar! Ah! Oh! Oh! Çık! Ah! Geliyorlar. Lan her şeyi attın ya. Oh! Falan. İyi vurdum. Amına koyayım, çekil. Oha, bana geçirdi. Lan! Oğlum kafası uçtu. Ne lan? Allah! Aa, ölmedi. Lan adam bırak. Lan adam bırakın. Amına koyayım, adamı bırakın lan. Adamı bırak. Aha, iyi geçirdi. Adamı bırak. Oh. Oh. Bak bak bak. Görüyor musun? Namusu yok bunun. Onunu.
Efendim durun. Efendim durun. Ne yapıyorsunuz ya? Oha, beni öldürecek. O kim ya? Nereden geldi o? Daha güzel bir silah lazım. Bana daha özel bir şey lazım. Evet, bunu istiyorum. Amına koyayım. Au, adamı vurdum. Yayı çekiyorum ya. Oha! Yayı çekiyorum ya, zorlanıyorum. Oh. Oh. Lan oğlum bir vuramadım lan. Oh. Oh. Hayır. Ben adam vuramadım. Ben adam. Lan sizi öldürürüm burada. Aa, okçu! Okçu! Ya nereye attın abicim ya? Oh. Götünden vurdum. Oh. Oh. AFK vurdum. Oh. Bizim elemana vurdum. Oh. Evet. Oh. Lan kalkanını sıktım adama. Evet. İşçi. İşçi olma. Bakalım işçi olarak nasıl hünerler sergileyecek? Bak şimdi işçinin mantığı ne biliyor musun? Bakın bu iş burada bitti. İşçi bu. Bak bu iş burada bitti. Böyle yaptın ya. Bitti abi, bu iş burada bitti yani. İşçinin mantığı bu. Sonra gidiyorsun. Sonra gidiyorsun. Böyle yapıyorsun. Niye bu kadar güçlü lan bu çekiç? Lan ne vuruyorsun lan bana? Break atacağım eğer birileri gelirse. <laughs> Aa! Oha lan. Oha lan. Sakin ol. Au! Öl. Öl. Bana ne vuruyorsun? Çekme lazım. Hayır. Öldürün şunu, öldürdüm. <laughs> İşte bu. Gelin buraya.
Allah. Yok, sıkıntı yok. No need to worry. Koy şunu şuraya! Koy şunu! Ah, tamam. Oğlum niye bu kadar güçlü ya bu? Bana vurdun! Bana vurdun! Bana vurdun! Senin yüzünden. Hakimliği çaldım. Gül gül. Ah, pardon. Duvara koy, duvara koy, duvara koy. Duvara koy. Neye geldin lan? Amına koyayım. Neye geldin? Neye geldin neye? Benim yerim oğlum. Benim mülküm lan bura. Sakin ol. Aa! Ağzıma geçirdi. Hayır. Ölmedim. Kalk ayağa. Al işte. <sighs> Oha. Öldüm. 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 Tamam. Ora. Of. Of yerleri. Oha neredesin? Aa! Hey sakin ol adamım. Kaç amına koyayım, kaç bunlardan. Aa! Ah! Kaç. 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 Hayır. Hayır ölmeyeceğim. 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 Aha ölmedim ki. Ölmedim ki. Ölmedim. Aha öldüm. Help! I need some help over here. Help! Thank you. O sen. Oğlum sen. Bana bir daha vur. Bana bir daha vur. Oğlum. <laughs> Oğlum bak. Beni delirtme. <laughs> Allah'ım ya. Oh. Oh. Öldüm lan öldüm. Teşekkür ederim. Ah. Ah. Oh. Oh. Aha aha ne oluyor? Geber lan. Ah! Ne oluyor? Öldü bu. Bu da ölsün. Öl artık. Ah. Hayır. Aha. Dostum. Dostum. Hayır dostum. Kurtaramadım seni. Oha! Nasıl bir geliş o? Amına koydum, beni öldürmeye gelmiş. İntikam almaya geldi galiba. Yok ki. Allah. Abi biri bana bir şey atıyor ama.
Oriented left. Nasıl bir şey? Bunu saldırdıktan sonra mı söylüyor bu? Ya rastgele öldür gitsin ya. Adam öldürmek için de şey mi yapacağız? Geber bakayım. O da gebersin. Bu da gebersin. Ha sen de öl. Sen de öl. <laughs> Pardon. Yine aynı adam indirmedim değil mi lan? İsim biraz benziyor da. Lanet olası. Ay yine geldi. Git buradan. <laughs> Öldür şunu. Ah neyse bu kadar yeter. Artık bir sonraki videoda görüşürüz.